Şimdi de istersen canlandırıcı sağ burun deliği nefeslerini birlikte pratik edelim. Bir online toplantıda uykun çok fazla geldiğinde, canlanma ihtiyacı duyduğunda, yine bağışıklık sistemini canlandırmak ihtiyacın olduğunda sağ burun deliği nefeslerini uygulayabilirsin. Bu sana güneş enerjisini, gücünü verecek. Yine aynı şekilde bu kez sağ elin baş parmağın ve işaret parmağın bir arada ve dizinde, sol elinin avuç içini sağ bedenini sağ tarafına bakacak şekilde çevir. Parmakların gökyüzünü göstersin. Baş parmağınla bu kez sol burun deliğini kapatacaksın. Gözler burun kökünde iki kaşın arasına odaklı ve çok rahat. Bütün çenen, yüzün, her şey çok rahat. Anlattığım gibi uzun derin nefeslerle bu kez sağ burun deliğinden alıp veriyoruz. Şimdi birlikte uygulayalım istersen yine üç dakika. Sol elinin baş parmağını sol burun deliğine daya. Diğer parmakların yukarı göstersin. Avuç için bedenin sağını dönsün. Sağ elin baş parmağın ve işaret parmağın bir arada sağ dizinin üzerinde kolun dümdüz uzasın. Omurgan dik, çenen rahat, omuzların kulaklarından ayrı ve hazır olduğunda kapa sol burun deliğini ve sağ burun deliğinden uzun derin nefeslere başla.
Şimdi son kez derin bir nefes al. Nefesini serbest bırakırken sol elini dizine doğru yavaşça indir. Baş parmağınla işaret parmağını birleştir. Nefeslerin doğal akışında devam etsin. Ve lütfen ne hissettiğini hisset. Kendini hazır hissettiğinde önce gözlerini hafifçe arala ve daha sonra aç. Ve güneş enerjisinin, bu canlandırıcı etkisinin keyfini çıkart. Satnam.